Merhaba öğretmenim ve sevgili arkadaşlarım. Bugün otomatik küçük sebil yaptık. İlk önce size sebili nasıl yaptığımızı anlatacağım. İlk önce uzun bir kutu alacağız ve onu sebilin boyutuna göre keseceğiz. Sonra minik bir kare kesip tam buraya yapıştıracağız. Sonra bir pet şişe alıp onun aşağı ortasından bir delik açacağız ve tam buradan onun hizasında da delik açacağız. Sonra bu pipeti kesip koymadan önce bu pip, bu pet şişeyi bunun içine bantlıyoruz. Sonra bu pipeti kesip buraya yapıştırıyoruz. Sonra böyle el ışık altılarını sarı, kırmızı, mor, pembe, turuncu gibi renkler alıp böyle süsleyebilirsiniz. Sonra iki tane bardak alıp o bardakların içine su dolduracağız. Şimdi hava basıncıyla ilgili size bazı öneriler yapacağım. Şimdi bu kapağı açtığımızda hava basıncı böyle dışarıya dağılır ve bardağa rahatça pipetten su dökülür bardağa. Ama kapağı kapattığımızda hava, hava basıncı içeride sabit durur ve rahatça pipetten su dökülemez. Şimdi deneye başlayalım.
Bir yudum temiz su içmek için uzun bir yol yürüyen insanlar varken temiz su bulamayan binlerce çocuk, hayatını kaybeden binlerce çocuk varken musluklarımızın suyunu boşa akıtmayalım. Su hayattır. Hayatını boşa akıtma. Görüşürüz öğretmenim.
Öğretmenim ve arkadaşlar, bunu böyle yapmak için burada mekanizması var. Mekanizmada parayı atmamız için çalışıyor. Burada da bir yay var. Ve tek yapmam şey süsleme.
Öğretmenim, ben yerli savunma sanayimize dikkat çektim. Altay tankımızı yaptım. Kalan malzemelerle ile bunu yaptım.
Merhaba öğretmenim, arkadaşlarım. Elektriksiz çalışan pervane yaptık bugün. Şimdi size nasıl çalıştığını göstereceğim. Görüşürüz, bay bay.
Merhaba öğretmenim ve arkadaşlarım. Bugün size e, banyo girmeden önce suyu suyu bu, e, ısınmasını bekliyoruz ama israf ediyoruz. Bu yüzden size böyle bir şey hazırladık. Duş başlığını şuraya koyarak doluyor. Ondan sonra ısınıyor. Sonra onu e, sifon olarak kullanabiliyoruz. Ve sonra e, tuvaletimizi yaptıktan sonra sifonu çekebiliyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çöp atığından yaptığım çöp arabamı tanıtacağım. Şimdi size göstereceğim.
İkinci icatım çöp toplayan kolum. Şimdi size bunu da tanıtacağım. Aldım, çöpe attım. Üçüncü icatım tuzluk. Sahile veya başka bir yere gittiğimizde kullandığımız tuzluk. İçine çay, tuz, e, şeker koyabiliriz. Görüşürüz öğretmenim. Ben böyle icat yapmak isterim.
Annem de mutfakta yardım etmek için doğrama tahtası yaptım. Hem kolayca yapılabiliyor hem de elimi kesmeden yapabiliyorum. Şöyle.
Arkadaşlar ödevim. Görüşürüz öğretmenim.
Merhaba arkadaşlar ve öğretmenim. Şimdi sizinle yerli malı dersi için e, roket yaptım. Şimdi e, uç, e, uçmasını göstereceğiz.
Merhaba öğretmenim ve arkadaşlar. Bugün kol gücüyle çalışan bir el fanı icat ettik. Hepinize başarılar diliyorum.
Merhaba sevgili arkadaşlarım ve sevgili öğretmenim. Sizin için yaptığım, tasarladığım bu gece lambasını göstereceğim size. Bu güneş enerji paneli. Ürettiğimiz ürettiğimiz elektrikle pili şarj ediyoruz. Akşam vakti lambayı açıyoruz. Bay bay.
Arkadaşlar bunun içinde dört pil var. Hmm. Hmm. Bunu açtığımda gece lambası oluyor.
Öğretmenim, benim icatım şimdi şöyle. Toplama işaretlerini e, şimdi işlemelerini şimdi ben bunu hareket ettirdim ya.
İşlemleri.
üç oldu ya. üç buraya yazacağım şimdi. üçü yazdım. Şimdi bunu yediye getirdim.
Yedi yaptım. O zaman on oluyor. Benim icadım böyle öğretmenim.
Temiz Atık projesine destek alıyoruz. Geri dönüşüm yapıyoruz. Atık kağıtlarımızı ıslatıyoruz. Islanıp yumuşayan kağıtlarımızı blenderda çekiyoruz. Ve onlara şekil veriyoruz. İyice inceltiyoruz. Kaloriferin üstünde kurumaya bırakıyoruz. Kağıdımız kullanıma hazır.
Ben size şimdi para ayırt etme makinesi yaptım. Mesela bir lira atınca bir liraya gidiyor. elli lira atınca elli, elli kuruşa gidiyor.
elli kuruş.
yirmi beş lira atınca yirmi beş kuruşa gidiyor.
Kuruş. Evet.
Şimdi yapıyoruz.
elli kuruşa gitti. bir liraya gitti. yirmi beş kuruşa gitti.
Görüşürüz.
Sevgili öğretmenim ve sevgili arkadaşlarım, benim yaptığım proje sokak hayvanlarıyla ilgili. Biz bu pet şişenin kapağına delik açtık. Ondan sonra buradan hayvanlar su içerken bu su azalınca buradaki su geri doluyor.
Merhaba sevgili öğretmenim. Merhaba arkadaşlarım. Bugün size yaptığım deprem sensörünü tanıtacağım. Hadi başlayalım. Şurada bir tuşu var. Buradan çalıştırdığımız mı böyle deprem alarmını hemen alabiliyorsunuz. Öğretmenim, ben bugün demir ayırma kağıdı yaptım. Gördüğünüz gibi demir çıktı içinden.
Öğretmenim, ben hava balonuyla giden araba yaptım.
Sevgili öğretmenim ve sevgili arkadaşlarım. Ben icat yapmadım. Yerli malı haftası olduğu için ve ben yedi yaşında olduğum için yedi tane şehir seçtim. Orada neler yetiştiğini size söyleyeceğim. Çay Rize'de yetişir. Kayısı Malatya'da yetişir. Fındık Ordu'da yetişir. Buğday Konya'da yetişir. Pamuk Pamuk Şanlıurfa'da yetişir. İncir Aydın'da yetişir. Yer fıstığı Osmaniye'de yetişir. Teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlarım, merhaba öğretmenim. Bu benim yerli malı projem. Bu projede e, ellerimizdeki mikropları nasıl kaçırdığımızı gönderiyor, ay gösteriyor. Bir bardak su, peçete, tarçın, sabun, gereken eşyalarımız bunlar. Şimdi deneye başlıyoruz. Şimdi parmağımı suya soktum. Mikroplar yapıştı. Parmağıma mikroplar yapıştı. Şimdi silelim. Şimdi de elimize sabun sıkarak gösterelim. Şimdi de mikroplar sabunumuzdan kaçıyor. Böylece elimizdeki mikropları kaçırmış oluyoruz sabunla. Eğer sabunsuz ellerimizi yemeklere, meyvelere, ağzımıza falan sokarsak eğer hastalanırız.
He, bitti. Sevgili öğretmenim ve arkadaşlarım, ben de araba yaptım. Şimdi size nasıl yap, şimdi size nasıl çalışacağını göstereceğim. Şimdi bunu böyle koyuyoruz böyle. Çeviriyorum, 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 çeviriyorum. Çok çevirmiyorum, lastik kopmasın. Şimdi bunu böyle bırakıyorum ve böyle gidiyor. Bay bay.
Herkese merhaba öğretmenim ve sevgili arkadaşlarım. Ben size yerli malı yerli malı için televizyon yaptım. Bu çubukları döndürünce buradaki hayvanlar değişiyor. Hayvanları anlatan bir videolar. Şimdi gösteriyorum. Merhaba sevgili öğretmenim, merhaba sevgili arkadaşlarım.
Yarınki
Yarınki projem için
saat.
saat ve çöp kovası yaptım. İyi akşamlar.
Hocam, bu benim icadım. Merhaba sevgili öğretmenim ve sevgili arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi çöp kovası yaptım. Karton bir bardakta içine küçük bir tahta koyuyoruz. Sonra da ba- bardağın daha küçüğünü içine koyuyoruz. Sonra kapağını kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi kendisi açılıp kapanıyor. İyi akşamlar.
Merhaba öğretmenim ve arkadaşlarım. Bugün sizinle su çeşmesi yapacağız. Şimdi öğretmenim ve arkadaşlarım icatımızı yaptık. Döküyoruz, oradan akıyor.
Merhaba sevgili öğretmenim ve sevgili arkadaşlarım. Bugün sizler için para ayırma icadı yaptık. Şimdi size hangi malzemeleri kullandığımızı anlatacağım. Priz, ba- başka priz, makas gibi
Makas gibi eşyaları kullanabilirsiniz. Şimdi size nasıl yaptığımızı anlatacağım. İlk başta kare bir karton alıyoruz. Sonra kartonların bölümlerine göre yapıştırıyoruz. Sonradan buradan bir bölüm açıp yokuş gibi yokuş gibi kayan paraların rahatça kaymasına sebep olan şey, bir şeyleri atıyoruz. Şimdi sizin görmediğiniz burada küçük paralara göre delikler var. Paraların şekline ya da boyutuna göre onların rahatça geçmesi için bir bölüm yaptık. Şimdi basit icadımıza başlıyoruz. yirmi beş lirayı atıyorum, kendi bölümüne düşüyor. bir lirayı atıyorum, kendi bölümüne düşüyor. elli kuruşa atıyorum, kendi bölümüne düşüyor. on kuruşa atıyorum, kendi bölümüne düşüyor. Bay bay öğretmenim.
İyi akşamlar öğretmenim. Bu benim yarınki proje ödevim. Proje ödevimin adı matematik saat. Çeviriyoruz. Yedi. İki. Yedi, sekiz, dokuz. İyi akşamlar öğretmenim.
Basit elektrik devresiyle kırmızı ışık yaptık. Basit elektrik devresiyle helikopter yaptık.
Öğretmenim ve sevgili arkadaşlarım, bugün size iki tane icat yaptık. Birisi kuşlar için e, karnı aç kalmasın, susuz kalmasın diye bir icat. E, Buradan e, şişe yaptık. Oraya yemlerini doldurduk. Sonra kapakları bir
E, iki tane yapıştırdık. Sonra buradan delik açtık. E, ama siz fazla da delik açabilirsiniz. Buraya dökülen yemleri hem yiyebilirler hem de deliklerden yiyebilirler. Hem de e, dökülenler israf olmamış olur. Bir de üst, üst yerde e, su var. Buraya yağmur suyu e, damlaları olunca da birikebilir. E, dışarıda gelen geçen varsa da onun suyunu da verebilir. Yani kuşlar için bir deney yaptım. İkinci deneyimde bitmeyen marul. Ee, üç gündür suya koyduk. Ortadan e, yeşillik açacak. Sonra biz onları kesip yiyeceğiz. Görüşürüz.
Merhaba öğretmenim. Ben oyuncakları sevdiğim için kendime maket uçak yapmak istemiştim. Yedi tane çubuğumu dizip çubuğumu yapıştırdım yapıştırdım yedi tane. Sonra buraya yapıştırıp kürdan takmıştım. Sonra çubuktan daire çizip tekerleklerimi yaptım. Sonra arka uçağıma da öyle aynısını yapmıştım. Sonra kanatlarımı yapmaya istemiştim. Altına da çubuklar koydum. Böyle de çapraz çubuklar çektim. Böyle de yan tarafını da öyle yapmıştım. Altına da yine çubuk koydum. Yine böyle yaptım. Şimdi size fermuarımı açıklamak istiyorum. Şimdi e, geri dönüşüm malzemelerinden de bir fermuarı yaptım. Şimdi fermuarımı böyle kapakların arasını e, kürdan taktım. Ta, kapaklarımı yaptım, taktım, yapıştırıp ve fermuarım hazırmış oldu.
Merhaba arkadaşlar öğretmenim. Yerli ve ödevim için çöp kutusu yaptım. Diğer icadıma geçen su seviyesi.
Şöyle yapayım.